İyi akşamlar. Epeydir ben pazartesi ve salı günleri bu programı meclisteki konuşmalarla ilgili yapıyordum hep. İşte şu vekil az konuştu, şu vekil gereksiz konuştu, şu vekilin üslubu diye milletvekilleriyle ilgili eleştirilerimi ve fikirlerimi yöneltiyordum. Aldığım reaksiyonlar, ya davulun sesi uzaktan hoş gelir, mecliste olup bitenden haberiniz yok, uzaktan uzağa ahkam kesiyorsunuz şeklindeydi. Ben de gazeteciliğe başladığımız, Kıbrıs'taki mesleğimizin başlangıç noktası olan Cumhuriyet Meclisi'ne dönmeye, gelmeye karar verdim. Bu aynı zamanda bir program duyurusu olsun. Bu bütçe maratonu sona erdikten sonra burada bir meclisle ilgili bir program tasarımı Haber Kıbrıs ekranlarında olacak ve onun da bu programı da ben hazırlayıp sunacağım. Meclisi biraz daha iyi anlamak, meclisi biraz daha iyi anlatmak ve meclise belki medya artık içindedir diye meclise bir nebze olsun belki çeki düzen verilmesinde çorbada tuzumuz olur diye düşünüyorum. Bütçe maratonunun yarısına gelmiş noktadayız. Bütçe maratonunun ilk haftasının son günü bugün. İçeride hala görüşmeler devam ediyor. Bu programı izlediğiniz anda kuvvetle muhtemel İçişleri Bakanlığı'nın bütçesi konuşuluyor olacak. Ancak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yıllık bütçeleri konuşulurken yavaş yavaş rakamlardan uzaklaşıldı. Şimdi eleştirilerim özellikle Devrim Barçın'a çok rakamlarla ilgili konuşuyor ve rakamda boğuyor. Şimdi de tam tersi, aslında rakamlarla konuşulması lazım. Çünkü konuşulan bütçedir. Yani Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı'nın bütçesinin genel bütçe içerisindeki payının %2,6 civarında olduğunu duyduğumda geçtiğimiz gün olamaz dedim yani. İnanılmaz bir şey. Çünkü ama hesapladığın zaman zaten %85 üzeri bir oranın kamuda görevli insanların maaşlarına ve maaş nitelikli giderlere gittiğini hesapladığın zaman aslında bütçenin rakamlarla ilgili kısmı da çok havada kalıyor. Yani bir hükümetin Başka ülkelerdeki hükümetlerin diyeyim, başka ülkelerdeki hükümetlerin her yıl bütçeleri çıktığı zaman o hükümetin aslında politikasının, o hükümetin tavrının ne olduğu ortaya çıkar. Yani bir hükümet eğitime ne kadar önem veriyor, sağlığa ne kadar önem veriyor, yatırıma ne kadar önem veriyor, ekonomiye ne kadar önem veriyor. Bu bütçe içerisindeki dağılımlara bakarak bu konuda karar veriliyor ve aslında bütçesi hükümetin kimliğini oluşturuyor. Şimdi bu hükümet bir bütçe ortaya koydu. Aslında bütçe biraz muhasebesel oldu. Yani işte ne kadar para gelecek, maaşlar ne kadar gidecek, geriye kalanı da bir şekilde sallapatı bir şekilde paylaştıralım şeklindeydi. Ve bakanlar da aslında bütçelerinin yetersiz olduğunu bile bile, bütçeleriyle aslında hiçbir şey yapamayacaklarını bile bile bu tartışmaları, bu konuşmaları yapmaya devam ediyorlar. Şimdi bu tartışmalar rakamsal boyuttan çıkınca, yani işte eğitime bu kadar para ayırdık, ulaştırmaya bu kadar para ayırdık, sağlıkta bütçenin payı bu kadardır diye önerilecek bir şey olmadığı için zaten muhalefet de bu konuda bir şey söylemiyor da muhalefet geçmişte yapılan, hükümetin bu ilk bir önceki yıl içerisinde yaptığı ve yapmadığı şeyleri eleştiren, daha çok siyasi konuşmalar yapan bir muhalefet haline geldi ne yazık ki. İktidarın da bir sorulara yanıt vermeme alışkanlığı gelmiş. Yani bir soru sorulur iktidar muhalefet tarafından ve iktidar bu konuda herhangi bir cevap vermemeyi bir marifet sayar hale geldi ki bu da aslında demokrasi açısından son derece tehlikeli bir şey. Aslında bu yanıt vermeme geleneği çok uzun süredir yok. Bir dönem yanılmıyorsam Kutlu Evren'in İçişleri Bakanlığı döneminde bütçede İçişleri Bakanlığı'na yönlendirilen eleştirileri kürsüye çıkarak ben eleştirileri tek tek sonra yanıtlayacağım diyerek cevap vermeme, bütçe konuşma, bütçe maratonu içerisinde cevap vermeme geleneğini başlatan kişi olarak tarihe geçti ki çok fazla kürsüyü sevmeyen, çok fazla kürsüde bulunmayan çok milletvekillerimiz, çok bakanlarımız oldu bu geçmiş süreç içerisinde. Ancak kürsüye çıkıp aldıkları notları eleştirme noktasında gereğini ve görevlerini yaptılar diyebilirim. Ancak yeni dönemde artık bu göze batan bir şey oldu. Ama diğer taraftan da hem Cumhuriyetçi Türk Partisi sıralarından hem Ulusal Birlik Partisi sıralarından kürsüde olana, kürsüde söz hakkı bulunanı konuşturmamak, lafını kesmek, bağırıp çağırmak da bir gelenek haline geldi ki bu da rahatsız edici diye nitelendirebilirim. O yüzden yeniden meclise dönüyoruz ve artık mecliste çok daha fazla zaman geçirmemiz gerektiği gerçeğinden hareketle hem ben hem de diğer gazeteci arkadaşlarımı da davet ederek meclise dönelim, meclise bakalım diyoruz. Haftaya, hafta başında yeniden buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.